GNC Yapı Gayrimenkul İnanç Çelik ben bugün sizlere Akbük Çukur mevkiinde 934 metrekare arsa payına sahip müstakil havuzlu 4+1 bir villa tanıtacağız. Fiyatımız 16 milyon 500 bin TL. Cüzi bir miktarda pazarlığımız var. Şu an Çukur mevkiinin en uygun villası diyebilirim. 934 metrekare arsa payına sahip başka bir villa yok zaten bu bölgede. Bölgede 20 milyon, 25 milyon, 28 milyona kadar villalar var. Müstakil havuzlu 4+1 bir villa tanıtacağız sizlere. 16 milyon 500 bin TL. Cüzi bir miktarda pazarlığımız var. 700 metrekare arsa kullanılmış, 200 metrekaresi kullanılmamış. Alıcısı isterse sonradan o 200 metrekareyi de kullanıma dahil edip isterse bahçe, isterse havuz ya da başka bir alanda kullanabilir bu metrekaresini. Biz sizlere şu an 700 metrekare arsa üzerine konumlandırılmış 4+1 müstakil havuzlu ve full deniz manzaralı villayı tanıtacağız. Fiyatımız 16 milyon 500 bin TL. Cüzi bir miktar pazarlığımız var. Bunu da tekrarlayalım. Bütün detaylarına geçelim. Evimizin hemen köşesinde şöyle bir çardak alanımız var. Buradan kesintisiz manzaraya sahibiz. Burada istediğiniz bahçe mobilyalarını kullanıp bu denizin şahane manzarasının keyfini çıkartabilirsiniz. Çardağımızın üzerinde güzel bir tenteyle kapatılmış, güneşten korunmuş. Dediğim gibi gündüz vaktinde de gölge alanda keyifli vakitler geçirebilirsiniz. Yaklaşık 200 metrekareye yakın bahçe alanımız var. Bu bahçe alanının yan tarafında da kullanılmayan bir 200 metrekaremiz var. Burası da sonradan istenirse kullanılabilir. Evimizin birçok özelliği var. Arıtma sistemi var. 20 tona yakın su deposu var. Villamızın kendi elektrik üretimini sağlayacak bir de panel sistemi var. Onun detaylarıyla birlikte hepsini aktaracağım sizlere. Şahane bir bahçe alanımız ve havuz alanımız var. Hemen alt taraftan başlayacağız. Yukarıda mükemmel deniz manzarasına sahip verandamızı göstereceğiz sizlere. Güzel bir şöminemiz var. Ada barında olduğu güzel bir mutfak alanımız var. Üst katta bir odamız, alt katta da 3 adet odamız var. Yaklaşık denize 1,5 kilometrelik bir mesafedeyiz. Akbük'e de 2 kilometrelik bir mesafedeyiz. Araç ile 5 dakikada bütün alışveriş merkezlerine ulaşabileceğiniz bir lokasyondayız. Evimizin bütün izinleri alınmış, oturma ruhsatı, iskanı alınmış, hazır kullanıma sahip bir dönüm arsa payına sahip villalar da hemen yan tarafımızdaki villalar. Oturum alanları hemen hemen birbirine yakın. Bizimki 930 metrekare, yan taraftakiler de bir dönüm arsalar. Orada fiyatlar 1 milyon euro civarında. 20 milyona 25 milyonlara da yukarı tarafta villalarımız mevcut. Burası bölgenin en uygun villası. Hemen yukarıya veranda alanımıza çıkacağız. Bütün detaylarıyla aktaracağız sizlere. Buradan veranda alanına geçiş yapabiliyoruz. Şöyle şuradan manzarayı tekrar gösterelim. Şahane bir havuz ve deniz manzarasına sahibiz. Manzaramızın kapanma ihtimali yok. Çünkü ön tarafımızdaki yapılaşmalar zaten bitmiş. Hemen önümüzdeki villa tek katlı bir model tercih etmiş. Bu herhangi bir manzaramızı kısıtlama durumuna önüne geçiyor. Bu çok güzel bir avantaj olmuş bizim için. Hani burada iki kat olmuş olsaydı biraz manzaramızı kapatabilirdi ama bizim tam istediğimiz olmuş diyebilirim. Tek katlı villa tercih edilmiş. O da manzaramızın şahane görüntüsünü hiçbir şekilde kesmiyor. Hemen yukarıya geldik. Yaklaşık 40 metrekareye sahip bir veranda alanımız mevcut burada. Salondan hemen bu veranda alanına geçiş yapıyoruz. Burada çok güzel kullanımlarımız var. Balkonumuzun en uç köşesinden bile kesintisiz manzarayı görebiliyoruz. Balkonumuzun üzeri açılır kapanır bir tente ile kapatılmış. İstersek burada bir güneşlenme ihtiyacı duyarsak burayı açıp buradan da güneşlenebiliriz. Bir masamız var. 3 adet de salıncağımız var. Evin içinde de eşyalarımız var. Tabii ki alıcısı isterse eşyaları değiştirebilir. Ama şu an için kullanıma hazır güzel bir villa. Hemen içeriye geçeceğiz. İçeriği de tanıtacağız sizlere. Verandadaki şahane deniz manzarasını tekrar gördük. Hemen salon alanına geçelim. Yaklaşık 40-45 metre civarında açık mutfaklı bir salonumuz mevcut burada. L şeklinde bir koltuğumuz var. Hemen karşıda şahane bir şöminemiz var. Kış aylarında bunu da gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Hem şık bir görüntüye sahip hem de gayet kullanışlı. Hemen karşıda da televizyonumuz var. Mutfağımızın önünde güzel bir ada barımız var. Ada barımızda lavabomuz mevcut. Ankastre setimiz mevcut. Birkaç tane de bar sandalyemiz var. Evimizin beyaz eşyaları da eksiksiz bir şekilde U şeklinde dönen bir mutfağa sahibiz. Mutfağın hemen ön tarafında da şöyle sürgülü pencerelerimiz var. Beyaz renkte dolap, siyah renkte çimstone mermerle şahane bir görüntüye sahip olmuş. Onu söyleyeyim sizlere. Adabarın hemen altında da bulaşık makinemiz mevcut. Buradaki eşyalarımız eksiksiz. Bunu bu şekilde ileteyim sizlere. Şöyle salonu tekrar bir geniş açıdan gösterelim. Salonun içerisinde otururken de deniz manzarasını görebiliyoruz. Bu da gayet keyifli bir durum. Hemen salonun yan tarafında üst katta ebeveyn banyolu bir odamız var. Kısaca orayı da gösterelim sizlere. Bu odada da yatakta uzanırken bile manzarayı görebiliyorsunuz. Yaklaşık 10-12 metre civarında bir oda. İçerisinde de bir ebeveyn banyomuz mevcut. Şöyle ebeveyn banyomuzu da gösterelim. Sağ tarafta duşakabinimiz, ortada lavabomuz ve sol tarafta da banyo dolabımız mevcut. Odamızın içerisinde bir adet de Mitsubishi klimamız mevcut. Dediğim gibi oda içerisinden de kesintisiz manzarayı seyredebiliyoruz. Sürgülü kapıyla verandaya, balkona çıkışımız var. Salonumuzun ön alanında da tamamen duvarı kaplayan sürgülü kapımız var. Buradan da verandaya geçiş yapabiliyoruz ve buradan da manzarayı kesintisiz bir şekilde seyredebiliyoruz.
Salonda ortak kullanıma müsait bir de lavabomuz var. İçerisinde çamaşır makinemiz ve bir klozetimiz var. Burada duşumuz yok. Ama zaten üst kattaki yatak odasında ebeveyn banyosu mevcuttu. Alt kattaki iki odamızda da ebeveyn banyomuz var. Bir odamızda da ortak banyo kullanımına müsait. Onu da söyleyeyim sizlere. Hemen giriş alanına gelelim. Otopark alanımızı görelim. Sonra tekrar odalara geçeceğiz. Burası evimizin otopark alanı. Aracımızı buraya bırakıp buradan evimize geçiş yapabiliyoruz. İstenirse buraya iki adet araç da park edilebilir. Onu da söyleyeyim sizlere. Hemen sağ tarafta girişimiz. Burada da evimizin deposu mevcut. İçerisinde 3'er tonlu 2 adet depo mevcut ve arıtma sistemi kurulmuş. Evimizin içerisine giden suların tamamı burada arıtılarak içeriye geçiyor. Bu da güzel bir avantaj, biliyorsunuz bölgede sularımız tuzlu. Buradaki arıtma sistemiyle evimize gelen bütün suları sorunsuz bir şekilde kullanabiliyoruz. Burada da bir hidroforumuz var. Yine su kesintisi yaşanırsa evimizin herhangi bir su kesintisinden etkilenmemesi için bir de hidroforumuz var. Kamera sistemimiz var. Evimizin dört tarafında kameramız mevcuttu. Bu kameralarla da burada olmadığınızda evimizin güvenliğini kontrol edebiliyoruz. Şöyle evimizin etrafından döndük. Burada tekrar bir havuz, bahçe ve deniz manzarası mevcut. Güzel bir lokasyonda olduğumuz için manzaramız hiçbir şekilde kesilmiyor. Evimizin bahçesini, havuzunu, salonunu ve üst kattaki odasını gördük. Otopark alanını gördük, depomuzu gördük, evimizin giriş alanındayız. Şimdi alt kata ineceğiz. Orada da 3 adet odamız var. Onları da göreceğiz. Tekrar içeriye girişimizi yapalım. Hemen sağ tarafta akıllı sistemimizin bulunduğu tabletimiz var. Bir de dolabımız var şöyle. Geldiğimizde anahtarlarımızı ya da işte cüzdanımızı koyabileceğimiz bir alanımız var. Buradan aşağıya iniyoruz. Aşağıda sağ tarafta bir banyomuz, sol tarafta da sırayla 3 adet odamız mevcut. Sağ taraftaki banyomuz ortak kullanıma müsait bir banyo. Sol tarafta duşakabini mevcut. Oldukça geniş kullanışlı bir duş alanı var. Hemen ortada klozetimiz, sol tarafta da banyo dolabımız var. Alt katta indiğimizi hissediyoruz. Çünkü burada klima açık olmadığı halde güzel bir serinliği hissedebiliyoruz. Onu da aktarmış olayım sizlere. İlk odamızla devam edelim. İlk odamız yaklaşık 10 metre civarında bir oda. İçerisinde bir ebeveyn banyosu var. Şöyle bir duşakabinimiz mevcut. Klozetimiz ve ufak da bir banyo dolabımız bulunuyor içeride.
Ebeveyn banyosu için yeterli bir alan. Onu belirteyim sizlere. Sürgülü kapıyla bahçe alanına, balkon alanına çıkışımız mevcut. En son çıktığımızda oradaki balkonu da sizlere göstereceğim. Hemen devam edelim. Yine bir Mitsubishi klimamız mevcut. Onu da göstermiş olalım. Bir koridordan devam ediyoruz. İkinci odamıza, alt kattaki ikinci odamıza geliyoruz. Burada ebeveyn banyosu yok. Burayı kullanacak kişi ortak banyoyu kullanmak zorunda kalacak. Burada ranza şeklinde 2 adet yatağımız var. Yine Mitsubishi klimamız mevcut. Yerlerde gri renklerde 60'a 120 granitlerimiz var. Diğer oda gibi sürgülü bir kapıyla balkon alanına çıkışımız mevcut. Burası alt kattaki ikinci odamız, toplamdaki üçüncü odamız ve toplamda dördüncü odamıza geldik. Alt katta 3 oda, üstte de bir odamız vardı. Burada da yaklaşık 12 metre civarında bir oda mevcut. Yine Mitsubishi bir klimamız, bir elbise dolabımız, çift kişilik bir yatağımız var. Buradan da diğer iki oda gibi sürgülü bir kapıyla balkon alanına çıkışımız var. Şöyle balkonu tekrar gösterelim. Üst kattaki balkon büyüklüğünde bir balkonumuz var. 3 odadan da buraya çıkışımız var. Bu gayet güzel bir kullanım. Buraya misafiriniz geldiğinde ya da aileniz kalabalık ise hepsi ayrı ayrı odalarını birbirlerini rahatsız etmeden kullanabilirler. Tekrar şöyle havuz alanına, bahçe alanına gelelim. Şöyle karşıya geç, evimizi bir de bu cepheden çekelim. Burayı da gösterelim sizlere. Zaten güzel bir deniz manzaramız vardı, onu söylemiştik. Toplam 934 metrekare arsa payına sahibiz. Buraya sil baştan bir inşaat yaparsanız yaklaşık 8-10 milyon civarında bir inşaat maliyetiniz var. 934 metrekare bir arsa almaya çalışırsanız da yaklaşık 12 ila 13 milyon civarında bir fiyatla karşılaşırsınız. Bunları düşündüğünüzde 16 milyon 500 bin TL gayet makul bir fiyat olarak kalıyor. Tabii cüzi bir miktarda da pazarlığımız olacak. Şuradaki direkteki kameraları da gösterelim. Buradan da evimizin bütün detaylarını izleyebiliyoruz. Burada olmadığımızda evimizin güvenliğini buradan takip edebiliriz. Tekrar şöyle çardağımıza gelelim. Bütün özelliklerimizi sıralayalım. Videomuzu sonlandıralım. 934 metrekare arsa payına sahibiz. Evimizin kendi ihtiyacını karşılayan bir elektrik sistemi var. Arıtma sistemimiz mevcut. Müstakil havuzu var. 4+1. Güzel odalarımız, güzel salonumuz var. Verandamızdan kesintisiz deniz manzarasına sahibiz. Fiyatımız 16 milyon 500 bin TL. Cüzi bir miktar pazarlığımız var. İlginizi çektiyse, hoşunuza gittiyse detaylar için bizimle iletişime geçebilirsiniz. İnanç Çelik ben. GNC Yapı Gayrimenkul olarak bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Yeni bir tanıtımda görüşmek üzere.